Ben şuna çok üzülüyorum. Yani C yüz otuz, yüz otuz nakliye uçağı elli yedi yıllık. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde elli yedi yıllık bir uçağın işi ne? Ben amatör pilotum. Benim iki tane pilot lisansım var. Yani e, ultralight ve gyrokopter lisansları olan, e, havacılığı bilen, havacılık sevdalısı bir havacı babanın çocuğuyum. Bir uçağın ömrü uzadıkça, yani uçak parçaları değişir, yenilenir, sürekli onun işte saatlik bakımları vardır e, ve e, yıllık bakımları vardır ve parçalar sürekli değişir. Ancak elli yedi yıllık bir uçağın kaza yapma olasılığı yeni bir uçaktan, yirmi yıllık bir uçaktan çok daha fazladır. Bizim yirmi tane içinde askerimiz şehit oldu. yirmi tane vatan evladı şehit oldu. doksan tane de olabilirdi. C yüz otuz doksana kadar personel taşıyabilen bir nakliye uçağı. Ya Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın elli yedi yıllık bir uçağı var mı bindiği? Kaç tane uçağı var? Hepsi iki binli yıllarda. yüzde otuz beş, yüzde kırk artar kaza olasılığı, e, ömrü arttıkça. Yani bir hava aracı otuz ve kırk, otuz kırk yıl için e, tasarlanmıştır. Daha fazla da uçabilir. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan uçaklar uçuruluyor. İşte gösteri uçuşları yapıyor, şu yapıyor, bu yapıyor. Ama aktif olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde neden elli yedi yıllık bir uçak var? Ben bunu sormak istiyorum. Birini, biri bunun hesabını vermeli. Bununla ilgili açıklama yapmalı. Tamam, F otuz beşi alamıyoruz. Eurofighter'ları zar zor alıyoruz. Ama bir nakliye uçağını Türk Silahlı Kuvvetleri'nin alamayacak durumu yok ki. Yani onu hangi ülkeden almak isteseniz alırsınız. Niye bizim askerimiz elli yedi yıllık uçakla uçuyor? Yani Cumhurbaşkanı'nın uçağı en büyük uçak olması mıdır itibar, itibarlı olmak? Yoksa Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en modern, en yeni uçaklarla uçuyor olması mıdır itibar? Ben bunu içime sindiremiyorum. Son derece üzülüyorum. Yani e, gerçekten yirmi, bir, iki, üç değil, savaş yok, bir şey yok. Bu insanlar savaşta şehit olmadılar.
Doğru.
Tamamen teknik bir sebeple şehit oldular. Yani dolayısıyla bununla ilgili kimin ne sorumluluğu varsa bu sorumluların da hesap vermesi gerektiğini düşünüyorum.